Herkese <laughs> merhaba arkadaşlar. Kanalıma videomu hoş geldiniz. Bugün ilk defa yüzümle video çekiyorum. Ya da alerjili bir kızım ben. Şimdi arkadaşlar bugün Kuzi sen de mi söyle, bugün nasıl bir video çekiyoruz? Sabaha kadar oturma videosu değil mi?
Ee,
<laughs> İnşallah uyumazsam. Uyumayana tabii ki de ceza var. Nasıl bir ceza diyorsanız e, bir günlüğüne e, bir günlüğüne bir günlüğüne <laughs> bir günlüğüne e, çekmiyorum dedi.
yirmi dört saat uyum. Bence video çekeceksen videonun adı yirmi dört saat uyumama challenge olsun.
<laughs> Öyle olacak zaten. Bak böyle video açıklamaları da biz beraber düşünüyoruz böyle arkadaşlar. Yoksa ben kendi başıma düşünemiyorum.
Adopt Me'de misin sen?
Hayır, ben normal yüzümden çekiyorum. Ee, tabii ki de uyuyana ceza var. Ee, bir günlüğüne konuş konuşmama ve bir günlüğüne TikTok'tan takipten çıkma. Tövbe estağfurullah. Tamam. Evet, o zaman biz eve gittiğimizde
Saat altıya kadar mı?
istediğimiz kadar, istersek yedi istersek sekiz ama ondan sonra uyuyalım.
Bence Kuzey altıya kadar oturalım yine.
Bence de. O zaman arkadaşlar biz eve geçtiğimizde ben videoyu açarım gene. Çünkü çok uzun oldu sonra. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun devamı. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz sabah kadar oturacağız. Ee, şu an kutuya gitti. O yüzden e, şey yaptım. Telefonu kapattı. <laughs> Arkadaşlar bu arada o benim telefonum, annemden çekiyorum. Hesabımı telefonuma bağlayana kadar. Ama hesabımı bağlamak da istemiyorum. Çünkü buradan çekmek daha kolay olur. Oradan Mobizen falan anca olur. Oha, neyse arkadaşlar. Biliyorsun ben alerji olduğum için alerji kremimi sürdüm yüzümü yıkayıp. Ee, yatmaya geçiştiğimizde bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Ee, biz birazdan oyuna gidebiliriz. Bu yüzden sizlere oyunun videosunu da çekeceğim. O zaman B B <laughs> bebe yani. Kız niye hala gelmedi? Burada ışığa ne oldu? Bu kız niye gelmedi hala? Dört kameraya alıp telefonu hava atmaya çalışırken ben. Cidden hala gelmedi. Ciddi misin? Geldi bu deliciz. Işığa ne oluyor böyle?
Merhaba.
Işığı bir ayarlayayım ben arkadaşlar. Hı. Aa, bakın arkadaşlar ben gece yatarken şu e, flaşı kullanacağım.
Cihazımız burada. Sakız çiğniyor.
Bunu nereye göndereceğim Kuzey?
Evet arkadaşlar, birazcık da Roblox oynayalım dedik. Tabi Roblox olmaz. Karakterim yeni açıldı şu an. Aa, Kuzey bu arada videoda küfür etme lütfen.
Allahu Ekber. Allah bismillah. Bismillah bismillah.
<laughs> Evet, e, şey sınavdan sınava girmeden önce ben.
Hmm. Mal oyun mal. Mal oyun. Oyuna hakaret etmeyen de ne bileyim. Allahu Ekber.
Hakikaten.
Bismillah. Hadi hadi geçelim Allah'ım ne olursun geçeyim ya Rabbim. Ya Rabbim.
Şükürler aa! Şükürler olsun geçtim diyecektim. Öldüm.
Ah kuzim be. Ah kuzim be.
Aga be.
Ah be.
Kalyucum nerede kalyucum?
Kayu Hanım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
<laughs>
Bak kırmızı, bak Kuzi neredeyim görüyor musun?
Oo, herkesten önde.
Şimdi kalbim öyle bir atıyor ki düşeceğim diye.
Karakterim niye açılmadı benim?
Allah'ım. Dua et bana Kuzi, ölmeyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulü Allahu Allahu samet yem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Ne güzel dua.
Subhanekallahumma. Dualar her zaman güzel olur.
Ay bir yürü git sinek. Sinirim geliyor.
Ya video iki dakikalık olmuş iki saniyede ya. La, aa! Senin geçemeyeceğin e, virüsü bana bulaştı Kuzey. Daha doğrusu parkur geçememe.
Geçemeyeceğim bla blaya girme.
Biri bende sen olmak isteyen e, ben yazsın dedi.
Hayır. Ananı satayım. Ah. Tamam tamam.
Bir tane daha süre verebilir miyim ben?
Ben kızım.
Veremezmiş. Allah belanı versin oyun.
Kuzi bak bir tane kız benimle sevim olmak isteyen ben yazsın dedim, ben de ben
Kuzi!
Hı.
Düştüm mavide. Bak şu en üstteki mavide.
Aferin.
Açık mavide. Allah Allah'ım. Oyunun ben neyse. Bir şey bilmiyorum.
Ha. Şimdi buradan giriyorum. Arkadaşlar birkaç dakika video atmayacağım. Yani video yapmayacağım. E, çünkü e, birazcık gireyim. Selam arkadaşlar. Saat gecenin üçü. Kuzi sesi açabilirsin. Kapanmış. Açmıyor. Arkadaşlar biz az önce kuzenimle konuşuyorduk. Abi büyük ihtimalle şarjı bitti. E, şarja takar beni arar. Yani bu saat yalan değil. Saat cidden gecenin üçü. Bir saniye bakın buradan da göstereyim. Ya bu ikiymiş saat. Ben üç sanıyorum. Çoraplarım gözüktü. Çünkü diğer saat bozuk değil. Pili yeni değişti. Aramasını bekliyorum. O sırada TikTok'a bakacağım. Bir türlü şarja takamadı galiba. Bakacağım. Bir daha arayayım.
Açmıyor. Dur. Bunu ne yapacağım? Ya da gene annene yardım ediyor. Ben böyle zorlarım. Arkadaşlar saat üç oldu. Bugün anneannemin doğum günü. Bak kendime çek. Saat gecenin üç oldu, inanamıyorum. Yalan da değil. Bak telefon daha yeni. Fake değil. Ararsa almayın da. Arkadaşlar saat üç yirmi bir. Aramadı hala. Yazıyorum şu an. Hiç beni görmedi. Annesini arayacaktım da aramadım. Uyuyordur diye. Vermiyor cevap. Arkadaşlar yazıştık. Ee, bana dedi ki babam eve geldi. Babası eve gelmişti. Ona yemek falan yapmış.
Babası uyudu demiş. Bu yüzden babamın ev babasının uyumasını bekliyorum. Neyse bekleyelim. Arkadaşlar şu an şuradaki güneş ışığından ve havadan göreyim. Bir saniye, flaşı nasıl kapatayım? O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.